Gördüğümüz dünya, gerçekliğin yalnızca ince bir filmi, peki ya arkasında ne var? Tesadüfler, rüyalar, önseziler. Peki ya bunlar tesadüf değil de öteden gelen sinyallerse? Bugün, görünür olanın sınırlarını zorlayacak ve hiçbir bilim insanının açıklayamadığı gizemlere değineceğiz. Bu video, öteye bir yolculuk. Öteki dünyanın gerçekten var olup olmadığını merak etmenizi sağlayacak on gerçek yaşam örneği ve gerçeği bir araya getirdik. Bu ikizi hakkındaki eski Mısır öğretilerinden geçmiş yaşam hafızası üzerine modern araştırmalara, mistik tesadüflerden kuantum fiziğinin gizemlerine kadar her şey tek bir şeye işaret ediyor: bilinç ölmez, sadece biçim değiştirir. Dünyalar arasında aşılmaz bir duvar olmadığını göstereceğiz. Sadece kalple hissedilebilen bir perde vardır. Bu gerçekler korku hikayeleri veya fanteziler değil, insanların, bilimin ve tarihin bıraktığı gözlemlerdir. Belki de öteki dünya dışarıda, bir yerde değil, tam burada, yakınlardadır. Rüyalarımızda, enerjide, hafızada, evrenin nefesindedir. Bu videoyu dikkatlice izleyin, belki siz de fark etmeye başlarsınız. Daha önce hiç görülmemiş işaretler. Hoş geldiniz dostlar. İçinde yaşadığımız dünya, uçsuz bucaksız bir gerçekliğin yalnızca bir parçasıdır. Gözlerimizde gördüğümüz şey, yaşayanların dünyası ile ötesindekiler arasında yalnızca ince bir katmandır. Eski çağlardan beri insanlar şunu fark etmişlerdir: gözlemleyen, tepki veren, bazen uyaran ve rehberlik eden bir güç vardır. Biz buna farklı isimler takıyoruz: ruhlar, enerji, dünyanın gölgesi, uhrevi zeka. Kazalar, tesadüfler, rüyalar, önseziler, sesler, açıklanamayan işaretler. Bunların hepsi hayal ürünü değil, dünyalar arasındaki sınırların yanıltıcı olduğunun bir hatırlatıcısı olabilir. Bugün size merak uyandıracak on harika örnekten bahsedeceğiz. Öteki dünya gerçekten sadece bir efsane mi? Başlamadan önce kanala abone olun ve beğenin. Burada gerçekliğin gizli yasalarından, aletlerle ölçülemeyen ama ruhla hissedilebilen gizemlerden bahsediyoruz. İşte başlıyoruz. Öbür dünyanın varlığını kanıtlayan on örnek ve gerçek. İlk örnek, bilincin kuantum gizemleri. Modern fizik, garip bir şekilde, kadim mistik fikirlere giderek daha da yaklaşıyor. Doğu filozofları ve Mısırlı rahipler ruh ve madde arasındaki bağlantıdan bahsederken, yirminci ve yirmi birinci yüzyıl bilim insanları imkansızı doğrulayan deneyler yürütüyor, gözlem gerçekliği değiştirir.
Ünlü çift yarık deneyinde fizikçiler bir paradoks keşfettiler: bir parçacık, gözlemlenip gözlemlenmediğine bağlı olarak farklı davranır. Kimse izlemediğinde, bu bir olasılıklar dalgasıdır. Ancak bir gözlemci belirir belirmez, bir parçacığa, somut bir gerçeğe dönüşür. Bu keşif bilimi sarstı. Sonuçta, bilincin, zaten var olanı kaydetmekten ziyade, maddeyi şekillendirdiği ortaya çıktı. Birçok bilim insanı, filozof ve mistik şu soruyu sormaya başlıyor. Ya etrafımızdaki gerçeklik fiziksel bir yapıdan çok algımızın bir yansımasıysa? Binlerce yıldır Budist rahipler şunu savundu: dünya, zihnin bir yansımasıdır. Platon, görünür gerçekliğin, gerçek fikirler dünyasının yalnızca bir gölgesi olduğunu söylemişti. Ve şimdi kuantum mekaniği bizi aynı sonuca doğru itiyor gibi görünüyor. Sadece dünyada yaşamıyoruz, onu her bakışımızda, her niyetimizde, her düşüncemizle birlikte yaratıyoruz. Eğer bu doğruysa, maddi olanla öteki dünya arasındaki sınır, dışarıda, bir yerde değil, tam burada, içimizde olabilir. Bilinç, dünyalar arasında, gerçeklik dediğimiz şeyle onun ötesinde olan arasında bir köprü haline gelir. İkinci örnek, hayat kurtaran rüyalar. Bazen uyku ile gerçeklik arasındaki sınır nefes almaktan bile incelir. Bilinçaltınızın o gece hayatınızı kurtarmaya çalışacağının farkında olmadan uykuya dalarsınız. Tarih, insanların kehanet içeren rüyalar gördüğü onlarca vakayı bilir, bu uyarılar daha sonra en ince ayrıntısına kadar gerçekleşir. Detaylar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Abraham Lincoln, ölümünden birkaç gün önce eşine garip bir rüya anlatmıştı. Beyaz Saray'da dolaşırken ağlama sesleri duyuyordu. Salonlardan birinde bayrağa sarılı bir tabut duruyordu. Kim öldü, diye sorulduğunda bir asker, başkan, suikasta kurban gitti, diye cevap verdi. Birkaç gün sonra kehanet gerçekleşti. Yazar Mark Twain bir keresinde kardeşinin bir buharlı gemide öldüğünü rüyasında görmüş. Soğuk terler içinde uyanmış ama uyarmaya vakti olmamış ve her şey tıpkı rüyadaki gibi olmuş. Tesadüf mü? Yoksa geçmişin, bugünün ve geleceğin aynı anda var olduğu ötelerden gelen ince bir çağrı mı? Bilim insanları bunu nöronların işleyişiyle açıklamaya çalışıyorlar, ancak bazı rüyalarda neden henüz gerçekleşmemiş şeyleri gördüğümüzü hala anlayamıyorlar.
Belki de rüyalarda kişi bedeni ve zamanı aşar. Ve sonra bizimle konuşan sadece imgeler değil, evrenin kendisidir, yolu gösterir. Bizi tehlikelere karşı uyarır veya hayatımızın bir tesadüf olmadığını hatırlatır. Rüyalar, sonsuzluğun bize semboller diliyle fısıldadığı kapılardır. Ve bu fısıltıyı duyup duymamak bize bağlıdır. Üçüncü örnek, eski Mısırlılar ve ruh ikizi K. Mısırlılar, her insanın bir K'ya sahip olduğuna inanıyorlardı. Bu, yakınlarda yaşayan ve ölümden sonra başka bir boyutta var olmaya devam eden enerjik bir ikiziydi. Arkeologlar, ölenlerin kalarına seslenerek gitmemesini rica ettikleri metinler buldular. Günümüzde bir varlık hissetme olgusu, bu kadim öğretiye dikkat çekici bir şekilde benziyor, sanki yakınlarda kimse yokken biri gerçekten arkanızda duruyormuş gibi. Dördüncü örnek, geçmiş yaşamları hatırlayan çocuklar. Virginia Üniversitesi'nden Doktor Ian Stevenson'un araştırması, iki binden fazla küçük çocuğun asla bilemeyecekleri yaşamlarından ayrıntıları anlattığını belgeledi. İsimler, şehirler, ölüm koşulları, bu gerçekler daha sonra belgelendi. Tesadüf imkansızdır. Peki hafıza, eğer ötelerden değilse, nereden gelir? Örnek beş, hiçbir yerden gelen sesler. Dünya çapında binlerce insan, cihazlar kapalıyken ve kaynağı bulmak imkansız olduğunda, boşluktan gelen sesler, sesler veya müzikler duyduğunu bildirdi. Bilim insanları buna akustik fenomen diyor, ancak bu fenomen yüzyıllardır ısrarla tekrarlanıyor. Belki de öteki dünya, bazen uzaylı bir sinyalin geçtiği farklı bir titreşim seviyesidir. Örnek altı, antik yerlerdeki hayaletler. İskoçya'daki kaleler, Fransa'daki manastırlar, terk edilmiş tiyatrolar, neredeyse hepsinde başka bir dünyadan gelen ziyaretçilere dair kanıtlar var. O güçlü duyguların acı, ızdırap, aşk, yoğunlaştığı yerlerin enerjisiyle örtüşüyor mu? Öyle görünüyor. Belki de bu duyguların anısı, onları deneyimleyen bedenlerden daha uzun süre yaşıyor. Örnek yedi, enstrümanlar tarafından kaydedilen ölüm enerjisi. Modern fizikçiler, bir kişinin ölüm anında elektromanyetik alandaki değişiklikleri kaydettiler. Bazı veriler, sanki bir şey bedenden ayrılıyormuş gibi bir enerji dalgalanması olduğunu gösteriyor. Bilinç bir enerji biçimi ise, nereye gider? Enerji kaybolmaz, başka bir duruma dönüşür. Sekizinci örnek, ölüm sonrası vizyonlar. Klinik ölüm deneyimi yaşayan binlerce kişi aynı imgeleri tarif etmiştir: bir tünel, ışık, bir sevgi hissi, ölülerle buluşma.
Bu hikayeler, insanlar arasında hiçbir temasın olmadığı kültürlerde benzerdir. Eğer bu bir halüsinasyonsa, neden herkes için aynı? Dokuzuncu örnek, ölüm sonrası işaretler. Birçok kişi, sevdiklerinin ölümünden sonra garip tesadüflerin yaşanmaya başladığını bildiriyor: pencere kenarında bir kuş, aniden başlayan müzik, parfüm kokusu. Psikologlar buna rahatlama mekanizması diyorlar, ancak bazen işaretler çok belirgin. Belki de ruhlar arasındaki bağlantı kopmamıştır, sadece biçim değiştirmiştir. Onuncu örnek, görünmeyeni gören hayvanlar. Köpekler ve kediler genellikle boşluğa tepki verirler, dik dik bakarlar, hırlarlar ve belirli yerlerden kaçınırlar. Eskiler, hayvanların insan gözüyle görülemeyen öteki dünyanın enerjisini hissettiğine inanıyordu. Günümüzde hayvan psikologları, hayvanların gerçekten de insan duyularının ötesine uzanan sinyalleri algıladığını kabul ediyor. Öteki dünya çok uzakta bir yerde değil. Yakınımızda, anılarımızda, rüyalarımızda, duygularımızda, mantıkla açıklanamayan tuhaf tesadüflerde. Belki de bu, öteki dünya değil, sadece kendimizin bir başka parçasıdır, asla ölmeyen. Dünyalar arasındaki sınır nefes almaktan daha incedir, geriye kalan tek şey ötesine bakmaya cesaret etmektir. Bu videonun sizi düşündürdüğünü düşünüyorsanız, lütfen beğenin, kanala abone olun ve paylaşın. Görünen ve görünmeyen dünyalar arasındaki sınırın nefes almaktan daha ince olduğu daha da fazla hikaye var. En iyi dileklerimle ve sonra görüşmek üzere.